Rüyada kar görmek nasıl yorumlanır? Rüyada kar görmek beyazlığından dolayı temizliğin ve saflığın temsilcisi olarak yorumlanır. Beyaz renk pek çok gelenekte, pek çok kültürde iç açıcılık ve ferahlık hissi uyandırır. Aydınlık olanı temsil ettiğinden rüyalar genelde kardeşler bu şekilde yorumlanır. Rüyanızda kar görüyorsanız bunun tabirciler tarafından farklı farklı şekillerde yorumlandığını söyleyebiliriz. Kaynaklar bize biraz farklı yönde tabir ediyorlar rüyada kar görmek dediğimiz zaman. Mesela rüyada kardeşlerim genel manada hayırlı rüyalardan olarak kar görmek rüyasını yorumlarlar. Uzun zamandır olmasını beklediğiniz, efendim peşine düştüğünüz isteklerinize kavuşacağınızın habercisidir. İyi bir olayla karşılaşacak ve sevinçli bir haber alacaksınız anlamına gelir. Rüya yorumcuları tarafından kış mevsiminde kar görmek hastalıklardan kurtulmaya yorulur. Kış mevsimi dışında kar görmek o da kötüye yorulur. Rüyanızda mevsimi dışında kar yağdığını görmeniz hastalanacağınız anlamına gelir. Hayatınızda bir projenizin veya çalışmanızın iptal olacağı, bazı ailevi problemlere ve maddi zararlara efendim yorulmaktadır. Rüyada kar yağdığını görüyorsanız başınıza gelecek kötü bir olaydan çok da böyle zarar almayarak yalnızca gülüp geçerek kurtulacağınızı haber eder bu rüya. Kötü olaydan dolayı genel durumun o size vereceği zararlardan korkmayacağınız anlamında efendim ifade edilir. Ayrıca üzerinize kar yağdığını görmeniz bazı kaynaklarda hayallerinizin yıkılmasından dolayı hüsrana uğrayacağınız anlamına gelir. Kardeşler, soğuk bir bölgede, soğuk bir bölge ikliminde eğer kar yağıyorsa bu mutluluk, bolluk, bereket olarak yorumlanır. Ancak normalde böyle kar yağmak çok adet olmayan sıcak bir yerlerde, sıcak bir bölgede görülüyorsa kardeşler, o bölgede kıtlık çekileceği, bunun yanı sıra hayatınızda bir dönemin sefalet içinde geçeceği şeklinde yorumlanmıştır. Bir de kar yağmak dediğimizde karın hangi mevsimde yağdığına da kardeşlerim bakmak lazım. Şimdi hangi mevsimde yazdığına göre de olumlu veya olumsuz tabirleri tabii fark eder. Rüyanızda eğer mevsiminde kar görüyorsanız bunun yorumu rızkınızın genişleyip bolluk ve bereket içinde yaşayacağınızdır. Sıkıntılarınızdan edeceğiniz dualar vasıtasıyla kurtulacağınızın işaretçisidir. Kar hayatın da temsilcisidir. Rüyasında kar görenin mesela uzun ve temiz bir hayat yaşadığını söyler tabirler. Kar görmek askere gitmek anlamında da gelir. Askerlik çağındaki bir çocuğun veya asker bir tanıdığa da yine yorumlanır. Rüyada diyor kar fırtınası gördüm. Yorumu nasıldır hocam? Şimdi karın böyle tipi şeklinde yağdığını görmek Allah muhafaza felaket haberlerini sembolize eder. Rüyanın görüldüğü yere bir belanın, bir musibetin ulaşacağı anlamında tabir edilir. Yüksek bir mertebede başarıya ulaşırken başınıza gelebilecek, sizi engelleyecek olumsuz bir takım olayların habercisi olduğu söylenir. Kar fırtınası görmek bunların yanı sıra bazı tabirciler tarafından özel hayatınızdaki kişiyle aranıza girecek olan soğukluk olarak yorumlanır. Üzerinize tipi esnasında düşen karlar alacağınız ciddi kararlar sonucunda ciddi düşünceler içerisine gireceğinize ve bu konuda zorlanacağınıza işaret eder. Rüyada kar tanesi görüyorsanız bu üzüntü ve kederden çok yakın zamanda kurtulacağınızın işaretidir. Mutlu haberlerin temsilcisi olan beyaz kar tanesi sevgili kardeşler bunu müjdeler. Hayatınıza girecek olan kökten ve olumlu değişimlerin habercisidir. Kar tanesi kış mevsiminde görüldüğünde mutlu haberleri ifade ederken yazın kar yağdığını görmek tam tersi. Üzüntülü haberlere, hastalıklara filan çağrışım yapar.
Rüyamda karlar erimiş diyor. Kar suyu görüyorum diyor. Kar suyu görüyorsanız kardeşler, bu rüyayla alakalı şunu söyleyebilirim. Eğer o erimiş kar suyunu içtiğini görüyorsan maddi ve manevi açıdan zor günler geçireceksiniz. Ama belli bir süre içinde refaha kavuşacağınız anlamına gelir. Korkup çekindiğiniz şeylerden birinizin başına geleceğine, ondan sonra ancak bundan çıkarılan dersle hayata daha sağlam bir adım atacağınız anlamına gelmektedir. Rüyada kar manzarası görmek, kar manzarası izlediğinizi görüyorsanız böyle bir rüya sıkıntılarınızdan kurtulacağınıza, huzurlu, mutlu günler geçireceğinize işaret eder. Rüyanızda yazın yağan bir kar izliyorsanız, davranışlarınızda ve konuştuğunuz kişilerle olan iletişiminizde daha temkinli, daha dikkatli olmanız gerekiyor demektir. Bu rüya temkinli davranışlarınızın sonucunda aydınlık günlerin geleceğine ve temiz bir aile yaşantısına sahip olacağınıza işaret eder. Rüyada gördüğünüz kar manzarası üzerinde yürüyorsanız bunun başarılı ve makam sahibi bir yerde olacağınıza, ondan sonra kariyerinizde yükseleceğinize işaret ettiğini söyleyebilirim. Rüyada kar kürüdüğünü, kar temizlediğini görmek, hayatınızdan artık vadesi dolmuş olayların, insanların, sorunların çıkacak olduğunun habercisidir. Gireceğiniz telaşlı ruh hali içinde azmederek hayatınızda problem arz eden ne varsa kurtulacağınız anlamına gelir. Attığınız yeni adımlarla kendinize temiz bir yol açıyorsunuz anlamına gelir. Rüyanızda kardeşlerim kar görmekle alakalı yorumlarda genel olarak bu şekilde geçmektedir. Allah hayra çıkarsın. Allah'a emanet olun.